Herkese merhaba, ben Buse, kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilk kez bu videoya denk geliyorsanız bu ikinci video, birinci videoya açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Link bırakacağım. Evet, ilk bölümden gelenler için benim parçam gördüğünüz gibi uzadı. Ölçülerini vereceğim size. Toplamda 19 sıra boyunca devam ettim. Kollar için olan ilmek sayısı 38, ön ve arka için 48 ilmeğim var şu an. Bu benim için yeterli. M ve L beden için uygun örüyorum. Ölçülerini de şu şekilde. Boyu 26 santim. Şuradaki kol genişliğinin payına bakalım. 14 santim. Bir de şu şekilde boydan boya ortadan baktığımızda 55 santim ölçüsü. Şimdi eğer elinizde mezura yoksa daha iyi bir sonuç almak için üzerinize giyebilirsiniz demiştim. Burası zaten ön kısmımız ve kol kısmı. Ben işaretleyiciler koydum kol kısmı için. Artık birleştirme yapacağız. Şu şekilde köşe noktası ön ve arka kısmı içine alarak işaretleyici koydum. Anlatırken kafam karışmasın diye yaptım. Gerekli bir şey değil elbette. Şu an bu şekilde. Yine 5 milimetrelik tığ ile devam edeceğim. Renklerimi değiştirerek öreceğim. En son kırmızıyla örmüştüm. Şimdi geçeceğim rengi parmağıma dolayıp yeni sıradan başlayacağız. Şimdi ben kırmızıdan sonra şu boşluğa kayma dikişi yapmadan önce beyaz olana geçmek istiyorum. Ve arkadan yünlü ipimi de ayırıyorum yine. Boşluğun içerisine kayma dikişi yaparken bu sefer arkadaki parçanın da boşluğunun içerisine kayma dikişi yapacağım. Böylece birleşmiş olacak. Alamadım. Battım. Arkadaki motifin boşluğuna battım. Tığıma doladım ve aynı boşluklardan geri çıktım. Kayma dikişi yapıyorum. Burayı da sıkılayalım. Bu aslında çıkarabilirim bu işaretleyiciyi.
Çıkardıktan sonra 3 tane zincir yapıyorum. Artık 5 zincir yapmayacağız. Çünkü köşeleri iptal edeceğiz. Biz köşelerde 5 zincirle başlıyorduk. Çünkü 3 zincir trabzan boyu, 2 zincir de aradaki zinciri temsilen diğer ipimi kesiyorum. Şimdi ben kaldığım yerden hangi motifle devam etmem gerekiyorsa o şekilde devam edeceğim. Eğer siz trabzanlarla örüyorsanız o şekilde devam edebilirsiniz. Benim sıradaki motifim aynı yerde, aynı noktada iki tane ikili trabzan yaptığım motif. Ve o yüzden tekrar aynı noktadayım, boşluk içerisindeyim. Tığımın başına doladım. Öndeki boşluğa batıyorum. Arkadaki boşluğa batıyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. İlki zaten zincirde. Hiçbir zincir yapmadan motifime nasıl devam ediyorsam o şekilde diğer noktaya kadar trabzanlarıma devam edeceğim. Şu an bu parçanın kolunu oluşturmuş olduk. Bu noktaya kadar hangi motifteyseniz, hangi desendeyseniz o şekilde devam edebilirsiniz. Ben diğer noktaya kadar devam ediyorum. Başladığım noktadan diğer noktaya kadar devam ettim. 48 tane ilmeğim var. Artık bu ilmek sayısı hiç değişmeyecek. Çünkü artış noktalarını birbirine bağlamış olduk. Şimdi diğer noktayı birbirine bağlayacağız. Bunu da çıkarabilirim. Tığımın başına doladım. Aynı desenden devam edeceğim için ön parçanın boşluğuna batıyorum ve arka parçanın da aynı noktaya denk gelen boşluğuna batıyorum. İki tane ikili trabzan yapıyorum aynı noktada. Şimdi normalde olsaydı biz bu şekilde kol kısmını örmeye devam ederdik. Ama artık kol kısmını daha sonra öreceğiz. Önce gövdeyi bitireceğiz. Daha sonra ipimizi kola bağlayıp koldan devam edeceğiz. O yüzden örgümü bu şekilde çeviriyorum. Bağlamış oldum. Bakın ön ve arkayı. Ve yine 48 tane ilmeğimi koruyarak ön parçadan devam ediyorum. Bakın bağladığımız nokta bu şekilde görünecek. Burası da kol kısmı. Artık birleştirmiş olduk. Şimdi başladığım noktaya kadar arka parçadan devam edeceğim.
Başlangıç noktama kadar geldim. Başlangıçta zinciri trabzan olarak sayacağımızı söylemiştim. Alışkanlık o şekilde değil. Artık bizim hep bağlama noktamız olacak. Yani bu trabzan değil, bir üst sıraya geçerken kullandığımız ilmek olacak. Bu şekilde 3 tane zincir. Şimdi benim normalde 48 tane var önde. Arka kısımda da 48 tane. Bunu bozmayacağız. Şimdi biz başlangıçta bunu zinciri trabzan saymadığımız için bu boşlukta bir tane trabzan yapmış olduk. Direkt bağlarsak burada büyük bir boşluk olacak zaten. O yüzden arka parçada da iki boşluğa da batıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve zincirin üçüncüsüne batıyorum. Kayma dikişiyle bağlayacağım ama yeni rengime geçmek istiyorum. Bu şekilde. Bundan sonra sadece gövde kısmını dönerek öreceğiz. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar. İlk videoda gösterdiğim bir bluz vardı. Onu ben crop bir bluz olana kadar örmüştüm. Bunu daha kısa tutmayı düşünüyorum. Bolero tarzında olsun istiyorum. İpimi bağladım. Yine 2 veya 3 zincirle yükseldim. Diğer ipimi kesebilirim. Artık kaldığım yerden isterseniz desen desen, isterseniz sadece trabzanlarla veya aynı deseni devam ettirerek örebilirsiniz. Benim devam etmem gereken desen sadece trabzan olan. Bu zinciri trabzan saymıyorum. Hemen önüme gelen ilk ilmeğin üzerine trabzan yapıyorum. Ve bu şekilde başlangıç noktama kadar dönerek devam edeceğim. Çünkü köşe noktalarını iptal ettik. Hiçbir şekilde artırma olmayacak. Artık gövdeyi örüyoruz ve gövde ne kadar uzun olsun isterseniz o kadar devam edebilirsiniz. Artırmalar yapmak isterseniz yapabilirsiniz. En güzel artırma zaten ikili trabzanın olduğu kısımlar. Aynı ilmekte iki tane trabzan yaparak artırabilirsiniz. Şimdi ben başlangıç noktama kadar devam ediyorum.
Etrafına dolandım ve yine başlangıç noktasındayım. Zincire batıyorum. Ve kayma dikişiyle bağlıyorum. Bir zincir. İpimi keseceğim artık. Gövdeyi daha fazla uzatmak istemiyorum. Şu şekilde. Ama size ilk videoda gösterdiğim bluzu göstermek istiyorum. Onu tamamladım. Hem fikir olmuş olur. Instagram hesabımda paylaştım ben bu bluzun duruşunu. Bu şekilde. Bunu da zaten crop bir bluz tarzında ördüm. Desenleri devam ettirerek örmeye devam ettim. Dönerek bakın. Gövdeyi uzatmış oldum. Bunun ölçüsünü vereyim. Belki bu şekilde örmek isteyeniniz olur. Kadraja sığmıyor ama boyun kısmından itibaren 38 santim olana kadar örmüşüm. Zaten 38-40 santim crop bir bluz tarzında olacaktır. Bunu 60 santime kadar ne kadar isterseniz uzatabilirsiniz. Alt kısma doğru karın bölgesinde bollaşsın isterseniz, genişlesin, etek gibi dursun isterseniz artışlar yapabilirsiniz. En güzel artış dediğim gibi ikili trabzanların olduğu kısımda olacaktır. İlmek sayınıza göre bir tek bir çift yaparak artış yapabilirsiniz. Aynı kolda yaptığım gibi bakın bu şekilde genişlemeler olacaktır. Bunu kenara koyuyorum. Asıl bluzumuza gelelim. Dediğim gibi gövdeyi daha fazla uzatmak istemiyorum ama siz devam edebilirsiniz. Burada artık bir zincir yapmıştım. İplerimi kesiyorum. Bakın iç kısımda da zaten bunlar gizlenecek olan ipler. Artık kol kısmına geçebiliriz. Kola başlarken yine zincirin olduğu yerden ipimi sabitleyerek başlayacağım. Bu ipi arkaya alayım. Eğer kolu örmezseniz de zaten tişört formunda bir bluz olacaktır. Şöyle bir tane düğüm yapalım. Daha kolay sabitlemek için. Bakın zaten burada trabzan var iki tane. Şu ortada zincir var. Onu baz alarak orta kısma ipimi kayma dikişiyle sabitliyorum. Ve 3 tane zincirle yükseliyorum. Sıradaki desenim yine aynı desenle devam etmek isterseniz yine bu kısımda yaptığım gibi bir ilmek üzerinde iki tane ikili trabzan ve bunu kolun çevresini dolanarak örmeye devam edeceğim.
Kolun çevresini dolandım. Zincirin olduğu yere geldim ve üçüncü zincire batıyorum. İlmek kaymayla kapatacağım. Yeni rengime geçiyorum. Burada devamlılık olsun diye gövdedeki gibi devam ediyorum. Ve yeni sıraya başlarken yine 2 veya 3 zincirle başlayabilirsiniz. Diğer ipimizi de keselim. Kolu da birleştirdik. Artık istediğiniz şekilde devam edebilirsiniz. 38 tane ilmeğimiz vardı ve o şekilde 38 ilmeğimizi koruyacağız. Benim diğer bluzda yaptığım gibi İspanyol kol tarzı isterseniz artışlar yapabilirsiniz. İlerleyen sıralarda yapmayı düşünüyorum. Bu şekilde başlangıç noktama kadar devam edeceğim. Şu an 38 tane ilmeğimiz olduğu için kafes model hatırlarsanız tek sayıda olması gerekiyordu. İsterseniz bu sırada bir artış yapabilirsiniz. Bir tek bir çift gibi. Ben bir sıra gidip ikinci sırada artış yapmayı düşünüyorum. Eğer birden artış yapmak istemezseniz de bir ilmekte bir tane fazla batabilirsiniz. Şu şekilde aynı noktaya iki tane yaptım. Çok belli olmayacaktır. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Hatta böyle kalsın. Kafes modele geçtiğimizde çok belli olmayacaktır. Bakın artış yaptığımız nokta. Çünkü kolun üst kısmı için idealse hani bol dursun istemezseniz artış yapmayabilirsiniz. Böyle ufak artışlar çok belli olmayacaktır. Başlangıç noktama kadar devam ediyorum. Sıramı tamamladım ve yeni rengime geçiş yaptım. Bu şekilde. Şimdi ben kafes modeli devam edeceğim. Ama eğer siz desenleri hatırlamıyorsanız ilk videoya göz atabilirsiniz. Orada her sırayı anlatmıştım. Ya da isterseniz tek bir desenle sıra sonuna kadar devam edebilirsiniz. Ben şimdi bu kafes modeli de ördükten sonra sırayla aynı gövdede yaptığım gibi devam etmeyi planlıyorum. Bir yerden sonra ben artışlar yapacağım. Diğer bluzu göstereyim. Bu bluzu referans alarak devam etmek istiyorum. Instagram'da bunu paylaştığımda bu soruldu. Aynısını yaparım diye planlıyorum bu şekilde. Size de bunları anlatacağım. Şimdi ben bu kol kısmını artış yaptığım noktaya kadar devam ettirmeyi düşünüyorum aynı şekilde. Daha sonra sizlere anlatırım.
Kolu şu an 21 sıra boyunca ördüm. Bu şekilde genişliği. Diğer kolda birden artırma yapmıştım. Bunda başta gösterdiğim gibi aralarda birer birer artırma yaptım. 38 tane olan kol ilmeğini 47 ilmeğe çıkardım. Böylece yavaş yavaş genişlemiş oldu. Diğer kollar arasındaki farkı göstermek istiyorum. Şimdi bunu da anlatacağım. Eğer böyle yapmak isterseniz şu şekilde zaten aradaki fark belli oluyor şu an. Daha örmem gereken şu kadar bir kısım kaldı. Bunu dediğim gibi birer birer artırdım. Şu an genişliği üst üste koyulduğunda neredeyse yakın. Bunda şu kısma kadar, bileğin biraz üstüne kadar dar bir şekilde iniyor, kolu sarıyor ve birden genişliyor. Bundaki ilmek sayısı tekti zaten başladığımda ve bunu koruyarak devam ettim. Hiçbir şekilde artırma yapmadım. Buraya geldiğimde ise nereden artış olsun isterseniz zaten belli oluyor. Şu kısımda iki sıra ikili trabzan ördüm artıştan önce. Artışa geçerken geçtiğimde yine zincirimle başladım. Bir çift bir tek, bir çift bir tek ördüm. Çift dediğim bakın aynı ilmekte iki tane ikili trabzan yaptım. Tekte ise bir tane. Ve bir daha artış yapmadım. Birden arttığı için. Her ilmekte iki tane de yapabilirsiniz ama daha da genişleyecektir ve yani benim için hoş olmayan bir görüntü olduğu için ben bu şekilde yaptım ama o şekilde de yapılabilir. Bir tek bir çift. Dilerseniz dediğim gibi her ilmekte iki tane yapabilirsiniz. Bakın daha sonra artışlar yok. Şimdi ben bu kısma kadar ördüm. Bu kısımdan sonra sadece dediğim gibi şu kısım kaldı. Kol biraz uzun olsun istiyorum. Elin üzerini kapatsın biraz istiyorum. Yeni rengime geçiş yaptım. Bu zamana kadar hep ikili trabzanlar ördük. Şimdi üçlü trabzan yapacağız. 3, 4 zincir yapıyorum. Ve yeni sırama başlayacağım. Normalde 2 zincir veya 3 zincir çekiyorduk ikili trabzan olduğu için. Şimdi 4 zincir yaptık. 2 kere tığımın başına doladım. Hemen ilmeğin üzerine batıyorum. 1, 2 ve 3 seferde örüyorum. 2 kere doladım ve 3 seferde ördüm. Üçlü trabzan yapmış oldum. Bu şekilde 2 sıra devam edeceğim.
2 sıra üçlü trabzanlarımı yaptım. Yeni sıraya geçtim. Yine 4 zincir. Aynı üst taraflarda yaptığımız gibi kafes model yapacağım. Üçlü trabzanlarla yapacağım. O yüzden 4 zincir çektim. 2 kere doluyorum. İlmek atlayıp üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir, ilmek atlıyorum ve trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Sıra sonuna kadar bunu devam ettireceğim. Kafes modelimi bitirdim. Bundan sonra ikili trabzanla devam edeceğim. Farkındaysanız ikili trabzanlara göre üçlü trabzan biraz daha geniş duruyor. O şekilde olsun istemiyorum ama devam edebilirsiniz. Bu şekilde görünüyor şu an. Bundan sonra 3 sıra boyunca sadece kırmızıyla ikili trabzan öreceğim. Bir tane boşluğun içerisinde, çünkü zaten burada zincir çekmiştik. Bir tane de üçlü trabzanın üzerinde ikili trabzan yapacağım. Bir boşlukta bir trabzan üzerinde. Ve bunu 3 sıra boyunca devam ettireceğim. Bir üst sıraya geçtiğimde yine 3 zincirle başlayacağım ve gördüğüm bütün trabzan üzerine birer tane ikili trabzan yapacağım. Bu sırada veya bundan sonraki sıralarda isterseniz yine artışlar yapabilirsiniz. Üst tarafta bir çift bir tek yaptıysanız burada artış yaparken 2 tek bir çift, 2 tek bir çift şeklinde artış yapabilirsiniz. Ben hiçbir artış yapmadan 3 sıra boyunca öreceğim. Bahsettiğim şekilde kolu ördüm. 4 sıra boyunca devam ettim. En son bitirdiğim yerde bir zincir çektim ve ipimi kopardım. Şimdi ben diğer kolu daha sonra öreceğim. Çünkü zamanım yok şu an. Yine başlarken şu orta noktayı baz alarak buradan zincirle başlayacağız ve anlattığım şekilde örmeye devam edeceğiz. Ben genel olarak şu şekilde ölçüsünü vermek istiyorum.
Kolun uzunluğu 43 santim. Şöyle genişliğine de bakalım. Başladığımız yerde 14 santim. Bitirdiğimiz yere bakalım. 19 santim. Siz dediğim gibi daha geniş veya dar yapabilirsiniz. Bu haliyle ve diğer bluzda kullandığım ipten bahsetmek istiyorum. Elimde kalan ipleri kullanmıştım. Ama tek renk örmek isteyenler de olacaktır. Bu şekilde 38 santimdi yüksekliği. Kolları da bu şekilde. Buna yaklaşık 400 gram ip kullandım. 395 gram tam olarak. 400 gram bitmiş oldu. Bunda ise şu an daha 284 gramdayım. İp çeşitleri farklıydı. Bu daha kısa ördüğümde bebek ipi kullanmıştım. Ama anti-peeling bebek iplerinden kullandım. O da 100 gramı 200'e 250 metre olanlardan kullandım. 300 metre olanlardan değil. Onlar biraz daha ince oluyor. Diğerinde ise genel olarak akrilik ve yün ipler kullandım. Daha kalın ve daha yumuş yumuş oldu. Hani o yüzden biraz fark edebilir ip çeşidine göre. Umarım anlaşılır ve keyifli olmuştur. Zaten bunun tamamlanmış halini Instagram hesabımda paylaştım. Hem üzerimde duruşunu hem de askıda duruşunu. Bunu da paylaşıyor olacağım tamamladıktan sonra. Bunu daha fazla uzatmayı düşünmüyorum zaten. Ama uzatırsam da eklerim zaten. Umarım anlaşılır ve keyifli olmuştur. Yine de sormak ve söylemek istedikleriniz varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Ördüğünüz zaman benimle Instagram üzerinden paylaşırsanız çok sevinirim. Örecek olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.